Söyleyek. Cazi Allah'ını seviyorsan git lan. Bir dakika kalmış oğlum ya. Lan. İyi, onu da şeyle aldık ya. Lan adam uçarak şu tarafa geçti ya. Of çok güzel. Bak bu ikiliyi tekrar aldım. Üçüncü. Aa, yine bu. Yine bunu da aldım. <laughs>
Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Merhaba arkadaşlar, ben Ersin Yekin, yeni videodan selamlar. Ee, bugün arkadaşlar ölüm oyunu oynayacağız. yüz puanımız var. Hemen doldurmaya çalışacağız. Şöyle facecam'li bir video atmak istedim. Hadi öl, ne olur öl. Bir yıl sonra ölme ya. Oba. Seni görmeden öldüreceğim. Çünkü e, çok zıplıyorsun kardeşim. Ya sen ne yapıyorsun? Dua mı ediyorsun adama ya? Başında bak bombaya gittim ya. Bari tarasaydım. Ee, facecam'li video atamıyorum arkadaşlar. Çünkü e, ya şimdi aslında şu olay ne? Ben şu programı daha öğrenemedim. Oğlum o nasıl bir tarama, sağa sola gidiyorsun geliyorsun ya. Ee, daha öğrenemedim. O B S programını kullanmaya çalışıyorum. Belki biliyorsunuzdur. Bu nedir? Burada durmak nedir böyle? Kunduz gibi çıkıyorsun giriyorsun oraya. Burada kimse yok herhalde. Tamam. Lan bak öldü zannettim ha. Vallahi intihar edeceğim. Bakalım neler var burada. H K sen ne haber? Ben hiç kullanmıyorum. Aldık bu H K'yı ama kullanmıyoruz ha. Arkalayacak mısın sen beni? Hadi be. Yakınlaştırmıştım ya, o yüzden silaha geçtim. Tak tak da sıkıntı olmuyor öyle hemen. Bak bak yine burada duruyor bak. Şurada biri var. Anam. Kafasına bak lan. Nasıl bir kafa ya? Çık. Neyse tarayacağız. Çünkü o adam yanımdan çıktı. Hadi bakalım. Ha. Tamam bunlar iyi ya. Bunlar iyi. Ya full var ya, taradım ben onu ha. Ölsün diye taradım full. <laughs> Şöyle akalım biraz ya. Bak bak adamın girdiği yere bak. Lan nasıl kafa gitmez o ya?
Yok ya yok. Adamı vuramıyorum. Çünkü ben çok heyecanlı mı oynuyorum anlamadım. Bak birisi tam oraya girdi ha. Tam attığım yere gitti. Lan. Ay senin merdivenin var ya. Kim yaptı lan bu merdiveni? Adamlar bizim basenin oradalar. Ya ya başlayacağım bu elimin ayarına ya. Bu kadar da değil ya. Bak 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 adamı vuramıyorum. Şuradan biri çıkacak. Gitti bile galiba. Adama bak ya. Body tarıyoruz ya. O adamsın bak. Onu almasa ben giderdim. Kasmaya başladı. Çünkü sayı arttı beyler. Tarayacak beni. Kafa atamadık. Geliyorum geliyorum geliyorum. Orada bekle. Geliyorum ben. Bekle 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 bekle. Bombası var mı? Yok herhalde. Çekil çekil çekil. Anam adam aşağı atladı lan. Hay ben böyle işin lan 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 durun be. Vurmayın. Ya kasıyor, inşallah kamerada falan sıkıntı çıkmamıştır. O ne orada? Orada bir şey mi vardı? Tamam ben dağıtmayayım da çünkü buradan gelecek adamlar. La oğlum bir geri git, ben kaçmaya çalışıyorum. Gitgide üstüme geliyor ya. Nerede bu? Biri daha geliyordu. Bak bak buradaymış ha. Ya saklanıyor ya. Arkacılık yapıyor. Dur dur dur. Hop sana bir bomba. Oğlum yukarıda ne oluyor lan öyle? beş on kişi var. Bombamı ölsene. Ay senin barutuna. Ya herkese vermişler hediyeyi. Ulan Crow nereden vuruyor beni ya? Bir şey olmasın ya lütfen. Hile mile girmesin kardeş. Of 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 Crow ya. Hay ben böyle işin ya. Kaç dakika oldu? altı dakika mı oldu beyler? Ben oynamaya devam edeceğim. Başlarım hilesine ya. Adamlar da zaten tek tek çıkacaklar. Basit arıyor. Oğlum yapacağın işe sıçayım ben sana. Oğlum senin kıçından vuruyor mu lan? Sen mi vuruyorsun lan? Adam burada. Çık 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 bari. Oğlum bunlar niye ölmüyor lan?
Aa, adam vurmaya başladı galiba. Yemini bozdu. Beni vurmuyordu normalde. Seviyordu beni. Hile. Bakayım duruyor mu lan hala? Aa çıktı galiba. Vallahi çıktı ha. Kro yok. Şu an Kro diye birisi yok. Aha geldi adam. Nereden tarıyorsun lan? Seni de alsaydım iyiydi. Biri daha var sanki ama. Tamam aldık onu da, güzel. Hilenin çıkması çok iyi oldu. Hani karşı takıma müdahale edemiyorum. Atma yetkim var ama karşı takım... Ya bak ya. Şimdi de Cazel geldi. Ya bir bırakın şu odayı ya. Ha. Vururum sırtına. Sana da. Of. <laughs> Ya fena değil miydi ya? Bakayım. üç. Always. Bu ne? Yeni hile şekli mi? Hadi be. Kase atsaydı iyi ama. Ya videoda da kafamı indiriyorum ya. <laughs> Ama burada biri var. Sen bunu görmüyorsun. Çık hadi çık. Çık ya sen ya ben hadi. Ama sen alacaksın galiba çünkü şey oldu ya, dur. Öl lan. Öl oğlum, seninle uğraşmak istemiyorum. Yapma yapma. Of of of. Allah'ım böyle bir şey yok. Lan bu da ölmüyor ha. Hile sen ona saldır lan. Sabahtan beri tarıyorum ben ona. Lan on üçlü combo yaptı ya. Şimdiden. Oğlum bir bekleseydin ya. iki dakika kalmış ya. Bir bekle. Ne olacak yani? Şurada iki G P mi kas kasmaya geliyorsun, iki G P? Bırakmıyorum, video çekelim ya. O da bugün ölürse. Neredeydi? Biri vardı burada ya. Bu arada Oğuzhan'a selamlar. Deminki oyunda söylemişti adını. Oğuzhan'a selam söyleyek. Hicazi Allah'ını seviyorsan git lan. Bir dakika kalmış oğlum ya.
Lan. İyi, onu da şeyle aldık ya. Lan adam uçarak şu tarafa geçti ya. Of çok güzel. Bak bu ikiliyi tekrar aldım. Üçüncü. Aa yine bu. Yine bunu da aldım. <laughs> Oğlum Cazi yürü git lan. Ne yazıyor lan bu ölüm falan. Ee, neyse arkadaşlar. Buraya kadar beğendiyseniz like atın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Gerçekten hızlı ilerliyoruz abonede. Ee, her gün video atmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz işten geliyorum falan filan. Hani sizinle konuşamıyorum zaten. Mesajlara cevap veremiyorum. O yönden sıkıntılıyım. Ee, işleri biraz rahatlatabilsem, hani zaman ayırabilsem çok iyi olacak bu işe. Ee, YouTube'u seviyorum. Video atmayı seviyorum. Sizleri seviyorum. Neyse, yeniden konuşuruz tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.